Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi çemberde yeni bir konuya giriyoruz. Bu konumuz nedir? Çemberle doğrunun durumları. Düşünebiliyor musun? Çemberle doğrunun durumu şekilde olduğu gibi kaç tane durum söz konusu olabilir? Çember doğruyu kesmeyebilir. Çember doğruyu doğruya teğet olabilir. Çember doğruyu iki noktada, iki farklı noktada kesebilir. Şimdi bu durumları sorunun üzerinde nasıl inceleyeceğiz? İzin verirsen sana iki tane farklı yöntemden burayı anlatmak istiyorum. Sonra akabinde de kazanımıza, ilgili kazanımıza geçeceğiz. Hazır mıyız? İyi seyirler. Şimdi değerli arkadaşım, bir çemberli bir doğrunun durumlarında birinci yöntemi anlatıyorum. Şöyle bir baktığımız zaman burası merkez, burası doğrumuzun kendisi. Merkezle doğru arasındaki mesafe D dediğimiz ifade yarıçaptan büyük ise, tabii ki merkezin doğruya olan uzaklığı yarıçaptan büyük ise çember doğruyu kesmez. Merkezin doğruya olan uzaklığını nasıl bulacağız? Noktanın doğruya olan uzaklığı, hatırlıyor musun? D eşittir A1x, AX1, pardon, şurayı düzelteyim, güzel yazalım değil mi? Evet, AX1 artı BY1 artı C bölü kök içinde A kare artı B kare demiştik, hatırlıyor musun? Evet, bunu da hatırlatmış oldum. Şimdi devam edelim. Doğruyla çemberin yarıçap uzunluğu ile merkezin doğruya olan uzaklığı, yani D birbirine eşit ise o zaman teğet olduğu aşikardır değil mi? Şekilde görüldüğü üzere. Şimdi devam ediyoruz. Merkezin doğruya olan uzaklığı D dediğimiz ifade tamamı R'ydi. R'den küçük ise burası R'dir. R'den küçük ise o zaman çember doğruyu iki farklı noktada keser. Çemberin merkeze uzaklığı, çemberin merkezinin doğruya olan uzaklığı yoksa, hesaplanamıyorsa çember merkezden geçer. Bu çok çok önemli bir durum değil zaten. Şu üç durum bizi ilgilendirecek değerli arkadaşım. Şimdi tabii bu durumları başka türlü bir de nasıl bulabiliriz? Gelelim ikinci yöntemimize. Şimdi değerli arkadaşım, hani çemberle doğrunun ortak durumlarını bulurken ortak çözüm yapabiliriz ikinci yöntem olarak. Nasıl çözüm yapabiliriz? Doğruda y'yi çekeriz, götürüp y gördüğümüz yere çektiğimiz ifadeyi çemberde yerine yazarız. Orada bulduğumuz denklemin köklerini bulmaya çalışırız. Eğer kökü varsa ve iki tane kök çıkıyorsa o zaman ne olacaktır? İki noktada keser demektir. İki kök ne demektir? İki noktada kesmesi anlamına gelir. Şayet bir tane kökü varsa ve çift katlı kök bir tane ise kökümüz, o zaman çemberi tek noktada kestiğinden dolayı bu da teğet olacaktır. Onunla beraber hiç kesmiyorsa, yani bulduğun denklemin deltasına da baktın, deltası da sıfırdan küçük çıktı. Yani reel kök çıkmadı. Dolayısıyla çember Herhangi bir kesim noktasına doğruyla kesim noktasına sahip olmadığı için çember doğruyu kesmez diyoruz. Yani y eşittir mx artı n doğrusunda mx artı n, y gördüğümüz yere mx artı n yazıyoruz. Denklemi düzenleyip bulduğumuz ifadenin köklerini bulabilmenin dışında deltası sıfırdan büyükse zaten iki tane farklı reel kök vardır. O zaman iki farklı noktada keser. Delta sıfır eşitse çembere teğettir. Delta sıfırdan küçükse doğru çemberi kesmez. Şunu da belirtmek istiyorum izinle. Bazı durumlarda birinci yöntem daha sağlıklı oluyor. Yani daha sağlıklıdan kastım daha pratik oluyor. Bazı durumlarda da ikinci yöntemi kullanmak bizim için daha pratik oluyor. İki yöntemi de bilmekte fayda vardır. Bu